Coin Strateji'den herkese selamlar. Bugün yirmi beş Eylül sabah dokuz buçuk. Şimdi dün gece en son üçüncü pozisyonumu açmıştım Bitcoin'de, short pozisyonu. altmış dört bin yüzden. altmış dört bin dört yüz kırk dokuzdan da stop loss demiştim. Stop loss çalışmış, otuz bir dolar ziyanına kapatmış üçüncü satış pozisyonumu. Aynı zamanda elimde zaten Bitcoin'de short vardı biliyorsunuz. Onların da yarısını altmış dört bin altı yüz yirmiden stop loss gerçekleştirmiş. Ee, yüz yirmi dokuz dolar da o zararı yazdı. Dün e, bu iki pozisyon kapatıldı. Ama hala e, elimde shortlarım var. E, Bitcoin ve AVAX. Bitcoin, AVAX, e, S T X shortlarım duruyor hala. Tabii onlar da zararda. E, bir geri çekiliş be- bekliyordum. Bitcoin'de bir türlü bunu gerçekleştirmedi. Şimdi bu bir saatlik grafik. Şimdi bizi tabii burada stop yaptıktan sonra geri çekilmeye başlamış gibi gözüküyor ama bakalım şu birinci şey, şu alt aşağıdan gelen şu trend çizgisi. Normalde ben buraya doğru bir yaklaşma bekliyordum. Şu çizgi. Tabii daha önce de söylediğim gibi Perşembe ve Cuma günü, yani bugün çarşamba, bugün önemli bir veri de yok. Yatay gitmesini bekliyorum. Ee, şu zaten ikinci senaryo dahilinde ilerliyor. Ne yazık ki pozisyonlanmalarım bana zarar yazdı. İlk defa Bitcoin'de zararına satış yapmış oldum böylece. Güzel bir başlangıç olmadı tabii bu haftaya ama yapacak bir şey yok yani. Bazen kazanıyorsun, bazen kaybediyorsun. Önemli olan fiyatla kavga etmemek, kapışmamak. Ben de şu anda biraz pozisyonları azalttım, öyle takip ediyorum. Uygun yerlerden long da açabilirim ama yani zararına kapatmak benim tarzım değil. Daha çok long'la onu e, kompanse etmeye çalışıyorum. Bakalım, e, short pozisyonlarım devam ediyor. Sadece bilgilendirme amaçlı çektim bu videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.